Galatasaray'dan Bir Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncuyu sizlere açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Cimbom'dan Milli Yıldız'a kanca. Spor Toto Süper Lig'de liderlik koltuğunda bulunan Galatasaray, gelecek sezonun planlamalarına şimdiden başladı. Yabancı kuralının açıklanmasından sonra transfer rotasını belirleyen yönetim, Milli Yıldız için İtalyan kulübünün kapısını yeniden çaldı. Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Galatasaray, 35. haftada Sivasspor'u konuk edecek. Sarı Kırmızılılar taraftarı önünde galip gelerek puan farkını korumak istiyor. Galatasaray bir yandan da transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu geçtiğimiz günlerde 8+3 kuralının aynı şekilde devam edeceğini açıklaması ve Sacha Boey'e İngiltere başta gelen yüksek teklifler gelmesi üzerine Sarı Kırmızı takımda Mert Müldür ismi ön plana çıktı. Fotomaç'ın haberine göre sezon başında Sassuolo'ya teklif yapan ama sonuç alamayan Galatasaray bu transfer döneminde 27 yaşındaki futbolcu için şartlarını zorlama kararı aldı. Buruk'un jokeri olacak. Sağ bek orijinli olmasına rağmen stoper ve sol beklere görev yapabilen 24 yaşındaki milli oyuncu hem Victor Nelsson'un hem de Sacha Boey'in alternatifi konumunda. Artı 3 yerli kuralında joker özelliği taşıyan Mert Müldür'ün kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kaldı ve Sassuolo'nun 5 milyon euronun altında bir teklife ikna edilebileceği düşünülüyor. Devre arasında İtalyan ekibinden satın alma opsiyonu ile Kaan Ayhan'ı alan Cimbom, Mert Müldür'ü de kadrosuna katarak halkayı tamamlamayı planlıyor. Menajeri kısa süre içinde belli olacak dedi. Galatasaray'ın Mert Müldür'ü istediği iddiaları sonrası oyuncunun menajeri Max Heimager çarpıcı açıklamalarda bulundu. Mert'in sakatlığını atlattığını ve Sassuolo'da forma giymekten mutlu olduğunu ifade eden Heimager, transfer için bir şey söyleyemem. Doğru olmaz ama sezon sonunda durumunun ne olacağını göreceğiz. Önümüzdeki birkaç hafta için Mert Müldür'ün geleceğine dair bazı şeyler belli olacak dedi. Transfermarkt verilerine göre Mert Müldür'ün güncel piyasa değeri 4 milyon avro. Mert Müldür'ün Sassuolo ile sözleşmesi Haziran 2024'te sona erecek. Sakatlıktan kurtulamadı. Geçtiğimiz sezon Sassuolo'da 31 maçta forma giyen Mert Müldür bu sezon sakatlıklardan bir türlü kurtulamadı. Sezon başında bilek sakatlığını yaşayan milli futbolcu bu sezon İtalya Serie A'da ve İtalya Kupası'nda toplamda 2 maç oynayabildi. Peki Mert Müldür kimdir? Sassuolo Calcio takımında defans mevkiinde forma giyen Mert Müldür 03 Nisan 1999 tarihinde dünyaya gelmiştir.
1.88 boyunda ve 74 kilo olan Mert Müldür sağ ve sol ayağını birlikte kullanmaktadır. Milli oyuncu kariyerinde Rapid Wien ve Sassuolo formaları giymektedir. Milli takım kariyerinde ise 18 maça çıkan 24 yaşındaki oyuncu bir gol kaydetmeyi başarmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen de abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Burak. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere.